Ben büyükbaş hayvan besici, besiciliği yapıyorum, süt inekçiliği. Şu anda yemlerin pahalı oluşu, girdilerinin saman, samanın aşırı yüksek oluşu. Onun yüzüne ineklere bunları gideremediğimden ineklerimi zayıf bakamayayım. Yemlerin fiyatlarının aşırı yüksek. Çözüm olarak fıstık sapı, mısır sapı bu şekilde ineklerime yem, yem temin etmeye çalışayım. O da yaramıyor. Gördüğünüz gibi hepsi zayıf. Süt verimi çok kötü. Karnı doymayan inek süt verir mi? Vermez. O yüzden süt verimi de yok. Buzağları dahi karnını doyuramıyor inekler. Önceki yıllarda altmış kilo, yetmiş kiloya yakın süt aldığım dönemler oluyordu. İnek yem ucuzdu. Ama şu anda toplam toplam yirmi yirmi beş kilo ayarında süt verebiliyorum. Buzağların sütünü kestiğim halde. Normalde buzağlar üç aylık olana kadar anasını emmek zorunda. Ama ben o sütü dahi buzağlara emdirmeyeyim, alayım. O durumda dahi yirmi yirmi beş kilo kadar süt anca alabileyim. Buzağlarımın zayıflığını bu süt emmediğinden kaynaklanıyor. Olduğumuz inek bundan bir ay önce bir ay yatalak oldu. Veteriner getirdim, bana dediği tek laf aç bırakmışsın. İliklerinin kuruduğu, yemin e, vermediğinden dolayı bir ay kepçeyle kaldırdım motorla bunu. Bu ineği ben. Veteriner üç kere getirdim. En sonunda iyi kötü bu duruma ancak getirebildim. Bu şekilde giderse bir seneye kalmaz ağrımı tamamen boşaltacağım. Malcılık yapmayacağım. Bak, bunu, bak görüyor musun? Zayıf buzağlar. Buzağlarıma e, yeterince ineklerin karnı doyuramadığımızdan buzağlara süt vermiyor ancak. Bak e, yem veremediğimden kemikleri çıkmış. Eğelerinde sayabilirsiniz. Bak yemin e, torbasının aşırı yüksek oluşu. Kemik, ha bunlar eğeleri, eğe kemikleri. Aha bak. Ayakta zor duruyor. Çok zayıf. E, az az e, sap veriyorum ancak karnını ancak bu şekilde ucuz olduğu için bunu yedireyim.